Merhaba, iyi hafta sonları diliyorum. Altın, gram altın, gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Ons altın tarafında hafta sonuna girerken bir düşüş yaşandı. bin sekiz yüz ellinin altına sarktık ama sebebi basit, fed yetkilisinin bir açıklamasıyla aşağı yönlü bir hareket oldu. Normal, yani sıkışmanın devam ettiğini görüyoruz. bin sekiz yüz kırk ile bin sekiz yüz yetmiş arasında sıkışmaya devam ediyoruz. Bir Amerikan datası ve bir etkileşim bekliyor piyasa yukarı yönlü hareketin tetiklenmesi için. Biz de onu beklemeye devam edeceğiz. Yani sonuç itibariyle önümüzdeki Cuma'ya kadar vakti var bu işin sıkışma olarak grafiklerde zaten detaylı anlatıyorum. Orada nokta olarak ya bugün olacaktı ya gelecek hafta Cuma'ya kalacaktı. Haftaya kaldı diye ifade edelim. Şimdi ons tarafını böyle halletmişken en azından gram altın tarafını konuşmakta fayda var. Dolar yüzünden, dolar sayesinde bir yükseliş sağladığını görüyoruz gram altının. Özellikle altı yüz yetmiş üçün üzerinde günlük kapanışların öneminden bahsettim. altı yüz yetmiş civarlarında kapattı haftayı ama sonuç devam edebilme riski var. Neden? Çünkü bakanın birinin görevden alınması ya da bir en azından resmi gazetede yeni bir etkileşim olabileceği ekonomiyle ilgili açıklamalar üzerine dolar tabii ki rekor seviyede kapattı. on bir yetmiş civarlarında kapatmış bulundu. Şimdi gram altın yükselişine neye dikkat edeceğiz? Bakın, bunu özellikle bir önceki videoda da belirttim. altı yüz yetmiş üç rakamının üzerinde günlük kapanışlar yedi yüz elli sekiz rakamının önünü açacaktır. Yani hem doların yükseleceğini işarettir hem de destek gelirse ons tarafından destek geleceğinin işaretidir. Önümüzdeki süreçte en çok bakmanız gereken rakam altı yüz yetmiş üç. Aynı beş yüz doksan gibi düşünün. beş yüz doksana dikkat edin dediğimde altı yüz seksen görünüyordu diye ifade etmiştim. Şimdi altı yüz yetmiş üçe dikkat edin. Üstünde rakam bize özellikle yedi yüz elli sekiz rakamını sağlayacaktır diye söyleyelim. Şimdi bu anlattıklarımızı bir de detaylı grafikler üzerinde değerlendirelim. Evet, şimdi ons tarafında cuma günü yaşadığımız durumu biraz izah edelim. Tabii ki şuradaki sıkışma taralı alan olarak ifade ettiğim alanın içerisinde devam ediyoruz. Henüz daha bir kırılma yok. Kırılma olacağını da zannetmiyorum. Sarkma olsa bile tekrardan toparlayacaktır. Şimdi özellikle fed yetkililerinin yaptığı açıklamalarda altına satış gelmesinin sebebi Fed'in özellikle varlık alım hızını değiştirmek ya da yavaşlatmakla ilgili açıklamaları bizi sert şekilde etkiliyor. Özellikle altın tarafını, Bitcoin tarafını etkilemiyor ama genel duruma baktığımızda fed bence, fed yetkilileri de bence biraz olaydan kopuk davranıyorlar. Enflasyonun düşebileceğini düşünüyorlar. Bir kere onu baştan iptal etmeleri gereken bir fikir olarak görmek lazım. Geçici enflasyon dediler, olmadı. Enflasyon geçici değil dediler, kabul ettiler ama sonrasında da şimdi faiz artırabilmenin sinyalini vermeye çalışıyorlar. Ama şöyle bir şey ifade edeyim size. Faiz de artıramayacaklar. Bunu hep beraber göreceğiz. Çünkü pandemi yine daha sert bir şekilde geldi. Almanya'da kapanmalar başladı. O şekilde olan bir dünyada şu anda Fed'in faiz artırması çılgınlık olur. Şimdi bakalım. Burada mavi trendin desteği bin sekiz yüz aşağı yukarı kırk yediler civarında. Yukarıdaki direncimiz ise bin sekiz yüz yetmiş beşler. Yine bu haftayı bu şekilde üç dört gün geçiririz ve şurada bir kırılma yaşarız yukarı yönlü. Onu bekliyorum. Halen bir gerçekleşme olmadı.
Geçelim buradan benim sistemime. Diyelim ki aşağı sarkma oldu. Bakın burada ifade edeceğim görüntüye dikkat edin. Şuradaki yeşil ortalama önemli. Oradaki çizim grafikteki de elbette önemli ama asıl nokta buradaki yeşil ortalama. Yeşil ortalama bana bin sekiz yüz on yedi doların altı yok diyor. bin sekiz yüz on yedi doların altı yok. Yukarı yön hareketi varsa o zaman devam etmesi gereken bir sürecin içerisinden geçeceğiz demektir. Yani yukarı yön sürecektir. Burada sadece şunu değerlendirebiliriz. Aşağıda bin sekiz yüz on yedinin altına geliyorsa onsta düşüş bekleme eğilimine geçeriz. Orası stop loss noktasıdır aynı zamanda. O şekilde okumak lazım ama ben burayı bu, bu kadar bir şekilde uğraşıp geçtikten sonra aşağı geleceğini düşünmüyorum. O şekilde ifade edelim. Geçelim buradan gram tarafına. Gramda ifade ettiğim rakamı hatırlıyorsunuz. Bakın geçmekte zorlandığımız rakam burası. Dolar T L de buradan satışıyor bu sayede. Bakın altı yüz yetmiş üç rakamı görüldüğü gibi. Aynı beş yüz doksan nasıl geçildiyse burası da geçilirse devam etmesi gerekiyor. Yani doların yükselmesini sağlayacak nokta gram altından geçiyor diye ifade edelim. Eğer altı yüz yetmiş üçün üzerinde değilse dolarda da yükseliş olmayacak bir süre demektir. Yani bu şekilde okumak lazım. Eğer altı yüz yetmiş üçün üzerinde ise hem dolar yükselecektir hem de gram altın yedi yüz elli sekiz seviyesine atak gerçekleştirecektir. Peki diyelim ki burayı geçemedi. Ne olacak o zaman? Gram altın hiç mi yükselmeyecek? Hayır, bakın. Faiz indirimi olana kadar, yani Merkez Bankası faiz kararına kadar bir oyalanma geçiririz. Oyalanmanın sonunda bir noktadan tekrar yukarı yönlü yaptığımızda o zamanki hedef noktamız yedi yüz otuz olur. Yani burayı kırdığımızda yedi yüz elli sekiz olabilecek rakam burada yatay gittiğinde ise aşağı yukarı yedi yüz otuz rakamlarına denk geliyor. Yani şu andan hesaplarsanız yüzde sekiz gibi bir rakam, yüzde dokuz, yüzde sekiz gibi bir rakam diye ifade edebiliriz buraya gelme süresini. Birisi faiz inme beklentisini beklediği süreç, birisi de hızlı yükselişin devam ettiği süreç olarak ikisini ayrı değerlendirdiğimizde bu şekilde bakmak lazım. İkisinin içinde önemli rakam altı yüz yetmiş üç rakamı. Şimdi benim sistemimdeki görüntüde destek çok uzakta kaldı. O yüzden bu desteğin yukarı doğru toparlanması, yeşil ortalamanın kırılım yaratabilmesi lazım. Bu ne demektir? Şimdi şu gördüğünüz yeşil ortalama gelecek fiyatla kesişecek. Kesiştikten sonra fiyat bunun aşağısına geçtiğinde biz satış yapmaya karar vereceğiz. Yani oldukça zaman var önümüzde. Yükselişin devamı sinyali ağırlıklı. O yüzden çok da dert etmeden arada gevşemeleri de fırsat olarak değerlendirebilirsiniz diye ifade edelim. Gümüşe geçelim. Gümüşte yirmi beş buçuk dolarları geçemiyoruz. yirmi beş buçuk dolarları geçemememizi hem altının yukarıda bin sekiz yüz yetmişi geçememesi olarak ifade edelim. Hem de genel olarak çip krizinin sürmesi. Ama bakın birinci destek, daha doğrusu şuradan sayalım. bir, iki, üç ve dördüncü destekte kapattık. Yani haftaya yukarı yönlü yapmamız lazım. Kırılım benim için erken olur. Çünkü burada da bir formasyon vardı hatırlarsınız. O formasyon ne dedik?
Tobo formasyonu, yani ters omuz baş omuz formasyonuydu. Bunun üzerine bir attı, sonra tutunamadı, geri çekildi ama devam edecektir diye düşünüyorum yukarı yönlü hareketin. Kırılım olursa neye bakacağız? Kırılımda da yirmi dört dört yüzün altında kapanışlar yapmasına bakacağız. Ama şöyle bakıyorum. Şimdi hem dolar T L tarafından yorumladığımda gram tarafını, özellikle gram gümüşü. Bakın gram gümüşte size söylediğim rakamların hepsi aşağı yukarı gerçekleşti. Bu son hareketlere geldiğimiz nokta dokuz sıfır sekiz. Neyi ifade etmiştik burayı kırarsa? dokuz otuz üçü. Yani burada dikkat edeceğiniz rakam sekiz yetmişin altına geliyorsa gram gümüş, o zaman kendi paritesi de düşmeye başlayacaktır. sekiz yetmişin üzerinde kalıyorsa halen yön yukarıdır. dokuz otuz üçleri hedefliyoruz demektir. Yani bu hareket yüksele yüksele bizi aşağı yukarı on bir buçuk on ikilere kadar taşıyacaktır diye tahmin ediyorum. Aynı saatlerde borsa videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.